Ziyaret öncesinde konuşan Kılıçdaroğlu, "Yeni bir siyaset anlayışı başlatıyoruz. Herkesi kucaklayan, kimseyi ötekileştirmeyen, herkesi seven, herkese saygı duyan bir siyaset anlayışı. Belediye başkanlarımıza 7 madde söyledim. Bunlara uyacaksınız diye. İkisini söylüyorum. Dedim ki harcadığınız her kuruş milletin parasıdır. Dolayısıyla her kuruşun hesabını vermek kul hakkına, saygının da bir gereğidir. Buna uyacaksınız. 2. Belediye başkanı olduktan sonra efendim şu mahalle bana oy vermedi, şu sokakta esnaf bana oy vermedi ayrımı yapmayacaksınız. Oy versin, vermesin. Artık siz herkesin belediye başkanısınız ve herkesi kucaklayacaksınız.
Yeni bir siyaset anlayışı başlatıyoruz. Yeni bir siyaset anlayışı. Herkesi kucaklayan, kimseyi ötekileştirmeyen, herkesi seven, herkese saygı duyan bir siyaset anlayışı. Belediye başkanlarımıza 7 madde söyledim, bunlara uyacaksınız diye. İkisini söyleyeyim. Dedim ki harcadığınız her kuruş milletin parasıdır. Dolayısıyla her kuruşun hesabını vermek kul hakkına saygının da bir gereğidir. Buna uyacaksınız. İki, belediye başkanı olduktan sonra efendim şu mahalle bana oy vermedi, şu sokakta esnaf bana oy vermedi diye bir ayrım yapmayacaksınız. Oy versin vermesin artık siz herkesin belediye başkanısınız ve herkesi kucaklayacaksınız. Bu yeni siyaset anlayışıyla yolumuza devam ediyoruz. Bunu büyüteceğiz, beraber büyüteceğiz, birlikte büyüteceğiz. Ve yine söyledim belediye başkanlarımıza, bulunduğunuz beldede bir çocuk yatağa aç giriyorsa o gece uyumayacaksınız. O çocuğun açlığını mutlaka gidereceksiniz. Her evde huzur olsun istiyoruz. Her evde bereket olsun istiyoruz. Her evde güzellik olsun istiyoruz. Her evde birlikte yaşam, birlikte yaşama umudunu büyütme olsun istiyoruz. Ve bizim arzu ettiğimiz de zaten bu. Bu arzuyu gerçekleştirmek benim elimde değil, sizlerin elinde. Beraber yapacağız, birlikte yapacağız, demokrasi içinde yapacağız. Demokrasiyi güçlendireceğiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşları Cumhuriyeti kurdular. Bizim görevimiz bu cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmak. Herkesin huzur içinde yaşadığı bir Türkiye'yi inşa etmek.
Kılıçdaroğlu konuşmasının devamında, "Burada Suriyeli var mı yok mu bilmiyorum. Suriye'de savaşı bitirin kardeşim. Suriyelileri kendi ülkelerine gönderin" şeklinde konuştu.
Burada Suriyeli var mı yok mu bilmiyorum. Birkaç sözle onlarla ilgili söyleyeyim. Suriyelilere kızmayın. Suriyelilere niye kızıyorsunuz? Savaştan kaçıp geldiler. Suriyelileri buraya getirenlere kızacaksınız. Kim getirdi Suriyelileri? Hangi politika getirdi Suriyelileri? Asıl kızacağımız nokta o. Suriyelilere değil, Suriyelileri buraya getirenlere kızacağız. Ve sonra da şunu diyeceğiz. Suriye'de savaşı bitirin kardeşim. Suriyelileri de kendi ülkelerine gönderin. Dolayısıyla savaşın olduğu bir yerde çocuklar, kadınlar hayatlarını kaybederler. Büyük insanlık dramı yaşanır. Suriye'de savaş var, birbirlerini öldürenler Müslümanlar.
Silaha veren Amerikalılar ve Ruslar. Bu oyuna İslam dünyasının gelmemesi lazım. Ama maalesef bu oyuna gelindi. Ve maalesef milyonlarca kişi yerinden yurdundan edildi. Ve maalesef binlerce çocuk hayatını kaybetti. Binlerce kadın, yaşlı, genç demeden insanlar hayatını kaybetti. Biz bu bölgeye huzuru getireceğiz. Uluslararası Suriye Konferansı'nı düzenlememizin nedeni de buydu. Memlekete huzur gelsin diye. Komşuda yangın varsa size de sıçrar. Yangının üzerine benzin bidonuyla değil, suyla gitmeliyiz. Yangını söndürmek için. Bu mücadeleyi yapacağız. En büyük desteğimiz de sizlersiniz. Sizler destek verdiğiniz sürece biz inandığımız yolda kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz.
Kılıçdaroğlu, buradaki tamamladığı programının ardından Bolu Belediyesi'nce yapılacak Orman Bölge Müdürlüğü Yeni Hizmet Binası temel atma törenine katılmak üzere yola çıktı.
Olan Mengen'de Fahri Mutfak Şefi olarak Sayın Genel Başkanımıza.